Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda maç oynuyoruz. Evet. Şu anda Ömer ee, koşuyor.
Bir daha iyi. Bir daha iyi.
Bir daha oynuyor. Evet. Ben lan bir daha.
Bir daha.
Tuttum. Tuttum. Tuttum.
Gol değil, gol değil. Ver, ver, ver.
Tuttum.
Ver, ver, kullanayım.
Attım.
Kale ayarla, kale. Kale ayarla. Sizin ayarla.
Abi tuttu, abi tuttu. Tuttu.
Ya küçük taş ya buradan bura.
Abi hemen
Abi o taşları görmedim.
Şu artık. Arabalar nasıl gelsin adam? Tamam, sıfır sıfır. Ver. Ver ben açayım.
Hayır, hakem başlatıyor abim.
Nasıl la hakemde? Bir dakika hakemde.
Hakem, hakem sen böyle havaya atıp korna çalıyorsun.
Yok lan, biz kaleciler atarlar oğlum.
El kaleciler.
Volkan lan.
Of of.
Kaleciler başlar lan.
Ece bakın şey nere? Müdahil'in yeri.
Bu ne?
Müdahil. Müdahil senin yerin nere?
Arkadaşlar siz de abone olun bakalım. Bekliyoruz.
Aman alana. Çikolata.
Şu anda
Orada mı? Nerede? Nerede? Hayır lan çok büyük. Nerede?
Tamam küçültür.
Nerede?
Dur dur bir şey söyleyeceğim bir şey söyleyeceğim.
evet.
YouTube atışı mı?
He? Ne?
YouTube atışı.
Evet.
Tamam bir şey söyleyeceğim bak sen.
He?
Göster beni bir şey söyleyeceğim.
Dur lan.
Bu videoya başladı. Arkadaşlar bu videoya otuz bin like gelirse markette bir gün kalacağız.
Müdahil!
Nasıl lan?
Müdahil bu kadar çok büyük lan. Müdahil kale büyük. Küçük onun.
Arkadaşlar bir tane ne diyor? Bakkalda kalacağız bir gün.
Dur. Mustafa sen şu taşı kaldır. Ya Hüdayi'nin kalesi nere? Tamam abi of. Abi bizimki de müdahale buradan bura. Dur biraz daha küçülteyim. Tamam bu da.
Ya hadi oğlum ya, maç mı oynuyoruz?
Tamam. Şunu kaldırın, bu kale değil. Bu kale şey değil. Aynı şuraya koy abinin olduğu yere şey. Hayır ya koyamam. Benim bacağım ağrıyor. Mustafa geç kaleye.
YouTube'da bir şey diyor musun?
Diyorum. Mustafa.
Ne diyeceksin?
Galatasaray.
Galatasaray.
Evet geç kaleye bak buradan buraya.
Mustafa
Mustafa orada değil gel. Mustafa gel bak bu da oradan bu da bu taş.
Ha. Ha.
Getir bir şey diyeceğim.
Gel gel buraya gel, sen buraya gel.
Başla. Abi gel.
Oo Fenerbahçeli.
Hakem ortadan başlatacaksın. Arkadaşlar
Furkan F Y T yediyi takip edin Instagram'dan.
Abi başlatacaksın şu ortaya geç.
Ver sok ver.
Ortaya geçeceksin. Orta bak tam şu şunları. Bebesinin arabası var.
Arkadaş şey diyorlar ya.
Başlatıyor. Başlatıyorum hadi yerinize geçin de. Başlat abi başlat Selamünaleyküm. Başla.
Başlattım.
Abi. Allah seni.
Mustafa Mustafa evet. Senin elinde telefon var. Su çekemezsin. Ver bakayım.
Beşiktaş'a karşı Galatasaray.
Dur lan. Galatasaray kazanacağız.
Evet. Golcü Şahin'de.
Ya aa, Ömer. Gol! İlk goldür.
Hasan girişmeden gol yok. Hayır, girişmeden gol var. Yok çakma.
Var.
Tamam. Abu Bakar'a karşı Icardi kaleye yüzüne Muslera.
Mustafa! Mustafa dur ben çekilirsin. Mustafa Ömer! Ömer!
Ya ben senin yapacağın işi var ya.
Ömer! Ömer! Gol çek.
Kaleci!
Ya ama güzel daha.
Ya abi senin yapacağın işi var ya. Lan gol atsana.
Mustafa! Mustafa!
Çıktı çıktı çıktı.
Çıktı lan.
Fol fol.
Çıktı. Tamam. Ben
Kaleci buna.
Ömer kalede ya ben hiç kazanamam. Abi kale şut atsan bura on iki de şut atsan şut.
Fatih'in kayakta atarım.
Attım. Gol at hadi.
Gol gol.
Tamam gol atıyorum. Şimdi. Kale tek. Ömer hayatını vurursun vurursun yap.
Berat ortaya geçme.
En hızlı vurursun yap.
Arkadaşlar inşallah biz kazanalım.
Selamünaleyküm.
Siz de destek verin arkadaşlar. Hadi bakalım bekliyoruz. Gol değil ya. Abi senin yapacağı işi tam.
Yavrum gol.
Arkadaşlar ne yapacağız hiç bilmiyorum valla. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Adam ta nereye gitti?
Şutum iyi yani kanka. Ede bizi çek. Maçı çeksene.
Bakın çekiyorum işte.
Hadi başlatsın. Top hareket etti.
Umudumuzu kesmedik. Herkes umudumuzu kesmedi.
Kaleci direkt.
Ya tam. Berat.
Kesmedik. En
Tabii.
Bir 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 bir.
büyüklüğümüzde ve dilimizdeki Allah büyüktür.
Bir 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 bir.
Hadi. Hadi oğlum. Ya tamam be.
Ben Mustafa seni yapacağın için ben amına
Lan ne küfür ediyorum buna? Bu da kamera çekiyorum ya. Küfür etmeyin.
Küfür etmedik lan.
He?
Küfür etmedik.
İki olmadım mı ben?
Yok canım iki.
İki bir.
Bir bir iki iki bir.
Ya.
Kaç çıktı ya.
Ayakkabı gitti lan.
Hadi bakalım.
Selam herkese, hepinize mekan bizim ben paket.
Başladı.
Hadi gelin birader.
Kaçamadım, kaçamadım.
Hayır ya. Çocuk son çıktı. Ben oturmuyorum.
Bir atacağım Mustafa bir şey.
Ver.
Tamam. Ben sizin tatlı olduğu için ben kullanıyorum.
Ay yok be.
Ben diyorum ben
Berat bu tarafa gol at tamam. Tamam Berat at.
Ben sana Aa, böyle böyle.
Hayır. Böyle o zaman o zaman bizim kaleden başladı. Mustafa ile kaleden başlıyor.
Mustafa, oynamıyor.
Mustafa evet.
He.
Mustafa bana pas atabilir. Ya da yok lan.
Tamam.
Ba başlatıyorum.
Başlat.
Ya evet hadi tam.
Oğlum sen de
Oğlum sen iyi atamıyorsun ya.
Hadi ya başla. Başladı.
Selamünaleyküm, ben kelebek gibi.
Gol!
Sizden çıktı. Ben sizden çıktı.
Faul çektin çocuğa. Faul çektin, alayım topu. Topu ver.
Sus fark ettim.
Lan ayağıma vurdun ha. Hüdayi. Hüdayi bana. Hüdayi ver. Buradan çekildi faul. Hüdayi topu ver. Hüdayi topu ver.
Oğlum neler oluyor bana? Neler oluyor inşallah yapıyor. Gol! Yes, iki iki.
Aferin bebeğim.
Icardi!
Başlayın.
Abi! Yaşayın.
Araba geliyor, durun.
Ana gitti gitti.
Bir daha yapma.
Hadi. Hadi oğlum.
Başladı
Umudumuz kesmedik.
Kaçta bitiyor? Kaçta bitiyor?
Hadi.
Hala duvardan destek alıyor. Yok. Yok öyle bir şey yok.
Yo yalan.
Yok.
Gol! Icardi!
Dur lan.
Aslan olayım!
Üç iki. Gole bak Berat gole.
Omuz atmak var.
Üç iki. Allah. Bana girişme Müdahale.
Allah Beşiktaş Allah!
Aa, Beşiktaş.
Allah Beşiktaş Allah!
Beşiktaş. Allah.
Omuz atmak var ya.
Yok omuz. Yok.
Hadi. Sen bence.
Yok omuz. O, omuz yok.
Hayır kendisi o zaman böyle yapmasın.
Tamam yapmıyorum ama o gol yok.
Ama bak ceza sahasında ya çocuk. Bir, iki. Bir kale, iki kale. Kale bir.
Üç iki, üç iki hadi.
Yedi.
Hadi. Üç iki, üç iki. Gol o gol. Fıstık gibi gol ha.
Başladım.
Fıstık gibi gol atacak. Dışarı! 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 Abi dışarı değil dışarı.
Arkadaşlar lütfen bize destek verin arkadaşlar.
Gol.
Bize destek verin.
Gol lan. Hayır Ömer çekecek. Ömer çekecek Ömer. Lan hayır ben çekiyorum. Sen bana yaptın o faulü. İlk önce sen yaptın ha. Tamam ikimiz de çekeceğiz.
Kedi.
İlk önce sen çek. Tamam sonra ben çekeceğim. Hayır geç oraya. Oradan çekili ya faul.
Ben bu arada.
Umut abi. Mustafa öyle dışarı.
Ömer.
Hayır faulde kaç kişi olabilir istediğim. Gol, gol değil çarpma. Çarpma. Çarpma çarpma. Gol değil.
Tamam. Hayır.
Ne? Gol değil.
Hayır hayır ya.
Tamam la. Ver. E, tekrar ol ya.
Dur Eren dur. Dur fuarımı kullanayım. Abi eve diyor anne çağırıyor. Fuarımı kullanayım sonra ben gidiyorum yeniyorum. Tamam. üç iki bitti maç yendik.
Tamam hayır ya. Ne ikisi lan üç.
Arkadaşlar.
Dördü de şey yapalım.
E, Ömer'e adresi çağırmış. Maç bitti galiba.
Arkadaşlar berabere kaldık. Yenildik. Yenildik bir de yenildi. Karşı taraf da yenildi, biz de yenildi. Göster bana.
Arkadaşlar ne yapacağız? O zaman ben de eve gidiyorum. Benim de ödevim var.
Yo dur lan. İki kişi ayarlayabilirsek.
He?
İki kişi. Tuna'yı çağırsak mı?
Eğer ki arkadaşlar otuz like gelirse sokakta kalacağız.
Otuz. Hayır, o yirmi binde.
Tamam. Eğer ki kaç like gelsin?
Hmm, yüz.
yüz, yüz,
Çağır, hayır, hayır. Yalnız.
on bin like gelirse arkadaşlar sokakta kalıyoruz. yirmi dört saat.
Hayır. Hayır. Mu on bin like gelirse Mustafa'nın hmm, giysiler mi en sevdiğin?
Ya ya.
Annenin cüzdan, Mustafa annesinin cüzdanından dört iki yüz T L alıp yırtacak.
Ya.
Anasının gözünün önünde.
Ele hayır Adem. Adem YouTube'da bakar la.
Seni
Şöyle bir şey yapalım.
yok. otuz bin like gelirse markette gizlice kalacağız. Ve yanımızda Tuna da olur.
Bakalım bakalım. Arkadaşlar otuz bin like gelirseniz.
Markette kalacağız. kırk bin like gelirse gizlice bir evde kalacağız.
<laughs> Arkadaşlar otuz bin like gelirse bak gizlice markette kalacağız ve kırk bin like gelirse gizlice evde kalacağız.
Baş.
Eğer ki siz de abone olursanız e, valla
yüz arkadaşlar sizin için kendimizi riske atacağız. yüz ama bak bu karşılığı bu like atmayın, bunda abone atın. yirmi bin abone gelirse ne yapacağız değil mi? Gece yatsın saat on ikide. Bir tane evin camına taş atacağız. Taş ev, evin camı kırılana kadar taş atacağız. Ondan sonra üstüne şartelini kapatıp kaçacağız.
tamam o zaman arkadaşlar o kadar yeter.
on ikide.
Tamam. Videoyu kapatıyorum.
Onda da ben ya, ya YouTube'dan canlı oluruz ya da videoda izlersiniz.
Arkadaşlar videodan kat videodan sonuna kadar geldi.
Veya cil cil
Daha daha sonra aksiyon videolar çıkacak. Eğer ki siz de abone olursanız yani kalarız yani yaparız yani.
yaparız yapacağız. Tabii.
O zaman kendine iyi bakın. Bye bye.